Merhaba arkadaşlar, bugün size bir tane kolay kart numarası göstereceğim. İlk önce en sondaki kartı ezberlemiş oluruz. Bu kartı ezberledikten sonra seyirciye herhangi bir kart seçmesini istiyoruz. Mesela bu kartı seçtim. 5 kare, 5 kare onlar bakarken kartları ortaya buraya koyuyoruz. Bekledikten sonra diyoruz ki herhangi bir yere koyun diyoruz. Biz böyle durduruyoruz yaparken. O bir yere koyuyor mesela. Sonra kartı ayırdığımız desteğin üstüne bu buldukları kartı koyuyoruz. Sonra ezberlediğimiz en alttaki kartı da üstüne yerleştiriyoruz. En sonunda böyle tahmin ediyorum, sisteme güvenerek diyoruz. Sonra diyoruz ki bu değil mi diyoruz. Sisteme güvenerek diyorum. Evet diyor ve insanı şaşırtıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.